Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün su falı bakacağım. Su falını sevdiğiniz için su falıyla bugünümüzü tamamlamak istiyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım ki güzel bir gün geçirmişsinizdir. Arkadaşlar bugün çok detaylı bir bakım yapacağım. Şöyle ki konum aslında sana yanlış yapanlar hatalarını anlayacaklar mı? Yakın gelecek, şimdiki zaman, e, uzak gelecek seni neler bekliyor? Aşk hayatın, iş hayatın, genel sağlığın, tüm konular nasıl olacak hepsine bakacağım. Sizden istediğim tek şey e, sadece odaklanmak ve e, içinizden güzel bir şekilde dileğinizi tutmak. Onun haricinde ekstra bir şey istemiyorum tabii ki. E, bu arada yine teşekkür gönderen arkadaşlarım var. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Demek ki videolarım e, biraz da olsa size hitap ediyor. O yüzden de çok mutlu oldum. E, bireysel olarak bakım yapmaktayım. Videolarımın altında açıklama kısmı var arkadaşlar. WhatsApp'tan ulaşım sağlayabilirsiniz. E, kolektife niyet alıyorum her zaman biliyorsunuz. E, açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım yapmaktayım. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz tabii ki. E, şimdi sizler dileklerinizi tutun. Ben de şöyle alayım. Yani şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, hepsini yazdım. Siz dileğinizi tutun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım ki güzel şeyler çıkar. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olsun. Güzel olanları, pozitif olanları alın ve kabul edin lütfen. Evet. Evet arkadaşlar. Şurada bir e, yüz ifadesi belirlendi. Yandan e, portre gibi diyebilirim. Bir kadın var ki hemen kaybolmadan söyleyeyim, koca gözlü, ince çeneli, yani uzun çeneli olan bir kadın. Bakın burada. Şu. E, bu insan size çok fazla dost olan bir kişi değil. Fakat e, siz yine de, yani dost olan demeyeyim de, hani böyle bu insanla bir e, ilişki içerisinde olabilirsiniz ya da e, bir küslük var olabilir. Bu insandan bir haber var arkadaşlar. Şöyle yavaşça döndüreyim. Gördünüz mü suratını? Bakın. Bakın tam burada.
Görmüşsünüzdür. Şimdi bu insandan öyle bir haberiniz var ki resmen böyle e, ya çok sinirlendirecek sizi ya da e, çok sevindirecek. Yani ikisinin ortası yok. Yani bu insan aslında e, size bir haber göndermek isteyen bir insan ve sanki size seslenirmiş gibi ağzını açmış e, bir şeyleri anlatmaya çalışıyor. Ya da gizli olan bir şeyler var. E, bunları anlatmaya çalışacak. Şöyle göstereyim, bakın. Bakın şurada hemen yüz ifadesi çıktı. Zaten hepiniz gördünüz bunu. E, ve ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Altıncı hissi yüksek olan bir kadın bu. Ve e, haber geldikten sonra bu haberin altından e, başka şeyler çıkar mı acaba diye e, soruşturacaksınız. Yani soru işaretleriniz olacak. Merak etmeyin, e, güzel bir haber diyebilirim. Temiz bir haber olacak. E, şurada da biraz e, yüz ifadesi gibi göründü şu. Görmüşsünüzdür. Ama tam net bir şekilde değil tabii ki. E, yan, ikisi de yandan dönmüş. Yani yan profil diyelim biz ona. Ee, içinizde barındırdığınız çok fazla size karşı yanlış yapmış olan, e, yani size karşı çok fazla yanlışları olan insanlar var tabii ki. Ama bu insanları e, hani patlamıyorsunuz, içinize içinize atmışsınız. İçinize içinize atmışsınız arkadaşlar. Ve e, artık öyle bir zamanınız gelecek ki hiç kimseyi dinlemeyeceksiniz. Birdenbire patlayacaksınız. Şu anda içinizi dolduruyorsunuz. Kendi kendinize dolduruyorsunuz. Hani böyle patlamaya hazır bir e, sivilce olur ya. Şu an aynen onun gibisiniz. Ama e, ben çok eminim. Şöyle aşağıya indireyim biraz. Heh. Ben çok eminim ve çok netim ki e, bu insana patladıktan sonra sanki işleriniz biraz daha açılacak gibi. Bu insan sizin resmen e, içinizi yiyip bitirmiş. Yani enerjilerinizi yok etmiş, maddi manevi tüm e, sıkıntılarınızı yok etmiş. Sizi siz olduğunuzdan e, yani bıktırmış olan bir insan. Resmen e, diyorsunuz ki kendi kendinize, yani kendimden bıktım. Bu insan yüzünden kendimden bıktım diyebiliyorsunuz. Bu yüz bozulur diye düşündüm ama bakın arkadaşlar hala daha bozulmuyor, görüyor musunuz? Aa, ben şok oldum. Ben bu çıkan yüze şok oldum şuna.
Çizsem bu kadar olmaz. Yani kimden haber geleceğini az çok görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bakın dokuz gün içerisinde de bir haber var bu insandan. Evet, devam ettiğimde rüyalarınız aşırı derecede çok karmaşık olduğunu görebiliyorum. Ve bir rüyalarınızın karmaşık olması demek biraz da sizin kafanızın karışık olmasıyla alakalı. Ee, bir hasta insan var sevgili ailem. Bir hasta insanın e, haberini alacaksınız, merak etmeyin. Ve bu hasta olan kişiyle alakalı olarak da çok üzüleceksiniz. Ama e, üzüntüleriniz ne yazık ki o insanı iyileştirmeyecek. Hayatınıza devam edeceksiniz. Devam ettiğimde ise e, kafanıza taktığınız bir sürü soru işaretleri var. Yani e, bakıyorum ki sevdiğiniz kişiyle alakalı da çok fazla soru işaretleriniz var. E, acaba olacak mıyız, evlenecek miyiz, ne olacağız gibilerinden e, hep bir soru işaretinizin olduğunu görebiliyorum. Evet arkadaşlar, evleneceksiniz. Sevdiğiniz kişiyle e, bir bütünlük ve beraberlik ben net bir şekilde görebiliyorum. Yani burada görünüyor zaten. E, ve bu evlilik sonrasında çok mutlu olacaksınız ve ben e, görebildiğim tarih iki bin yirmi altı yılın Haziran ayları olduğunu görebiliyorum. E, ve bu evlilik gerçekten sizi çok çok mutlu edecek. Sevgi evliliği olacak arkadaşlar. Mantık değil, sevgi evliliği olacak. Bu aşk evliliği olacak. Hanenizin içerisinde çok fazla girintiler ve çıkıntılar var. E, hanenizde biraz böyle hani gitgelleri yaşadıktan sonra artık e, diyeceksiniz ki tamam, ben kendimi toparlamam gerekiyor. Kafanıza çok fazla sorun ve e, sıkıntıları takabiliyorsunuz ve hasta bile oluyorsunuz bu durumla alakalı. E, Murat isminde bir insan varsa o insandan gelebilecek olan e, çok güzel bir haber var. Tabi direktman ne diyorduk her zaman? Murat değil, M harfi, U harfi, R harfi, A harfi, T harfi eğer soy isminde varsa da olabilir. İlla ki Murat değil ama ben isim gördüm, onu belirtmek istedim sizlere. Ee, devam ettiğimde icra ile alakalı, bir mahkeme ile alakalı bir dosya var arkadaşlar. O dosya artık temize çıkacak, merak etmeyin. Bir devlet dairesi e, ve bu devlet dairesi ile alakalı olan güzel bir haberiniz gelecek. Ve bu haber sonrasında gerçekten çok sevinç yapacaksınız. Çok çok sevineceksiniz. Nasip kısmetiniz ve bolluk bereketiniz artmaya başlamış. Eski iş yerinize dönebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şöyle ki eski bir konuma geri dönüş görünüyor iş olarak. Ee, bir yükseliş var. Eğer ki hani eski iş yerime dönmek istemiyorum, yok öyle bir şey diyorsanız da yeni bir iş kapısı görünüyor ve burada çok güzel bir mutluluk görünüyor. Yükseliş görünüyor ve bolluk bereket görünüyor. Ee, işiniz gücünüz rast gidecek ve siz gerçekten çok mutlu olacaksınız. Ee, şimdi uzak geçmişte e, güveninizi sarsan, Sizin kişiliğinizle oynayan, e, bireysel olarak kendi benliğinizden sizi çıkartan, hani derler ya böyle çizgimden kaydım diye. Aynen öyle bir insan olmuş arkadaşlar. Böyle bir insan gelmiş geçmiş hayatınızdan. E, geriye dönük düşün, düşününce sizler biraz böyle güven problemi yaşıyorsunuz. Yani diyebiliyorsunuz ki e, hiç kimseye güvenmiyorum. Ben de öyleyim arkadaşlar. Gerçekten ben de kimseye güvenmiyorum. Siz de kimseye güvenmeyin. Benim çakmamda bile şöyle göstereyim. Evet, güven sorunum hiç yok, güvenmiyorum diyor. Gerçekten ben hiç güvenmiyorum insanlara. Siz de güvenmeyin lütfen. E, çünkü kime güvendiyseniz, kime canım dediyseniz canı çıksın demiş ve o güveni, o iyi niyeti hep suistimal etmiş insanlar. Evet, bir ev taşıması, yeni bir ev alma ve evle alakalı tadilat yapmak istediklerinizi görebiliyorum. Ee, çok güzel bir şekilde olacak, merak etmeyin. Ee, sıkıntılı zamanlarınız artık ayak altında ve siz çok mutlu olacaksınız. Ee, sevgili arkadaşlarım, bu video karşınıza çıktıysa ben bir sağlık probleminden bahsetmek istiyorum şimdi. Ee, bir taşikardi olabilir. Bir panik atağınız olabilir. Eğer bilen arkadaşlarım varsa da evet bu hastalığım var diye e, çok fazla sorun yapmayın. Ve en önemlisi de safra kesenizde bir problem olabilir arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edin. Bir hastaneye ziyaret edin dilerseniz. Çünkü e, görebildiğim şu ki iç organlarla alakalı e, gerçekten biraz böyle hani sıkıntılar görebildim. Ama aman aman bir sıkıntı değil. E, sizin sosyal hayatınızı kısıtlayacak bir problem değil, merak etmeyin. Ve ben bir insanın pişmanlıklar içerisinde size geri, geri dönüş yapacağını görebiliyorum. Ee, <clears throat> alma mazlumun ahını çıkarmış aheste aheste derler ya. Aynen o hesap. Bakın şurada da birisi sanki şurada. Bakın aydınlığın, yani etrafı aydınlık ama o kapkara olmuş. Temin dedim ya yüz işareti, yani yüz çıktı yandan e, yüz silüeti gibi söyledim ya. O şimdi bakın oturmuş bir insan gibi bacaklarını uzatmış düşünüyor. Ee, sanki böyle buğulu bir hava, sanki böyle arkasında bir ay varmış gibi. Ee, gerçekten hani sıkıntılı olan bir insan var ve sizin iyi niyetini suistimal ettiği için çok üzgün, adaletsiz davrandığı için çok üzgün olan bir insan var. Evet, beklediğin o kişi sana pişmanım diyerek ağlayarak gelecek arkadaşlar. Demedi demeyin. Gelecek. Mutlaka gelecek ve ben çok çok eminim. Siz de emin olun lütfen. Bu kadar emin konuşmam ama görüneni zaten siz de görüyorsunuz. Kafadan sallamış atmış olan bir insan değilim. Muhtemelen e, YouTube'da arkadaşlar göstererek su falı bakan ilk insan olabilirim herhalde. Çünkü net bir şekilde net net her şey göründü. Eee...
Evet, çok net görünüyor zaten her şey. Bu fala siz kendiniz bile bakabilirdiniz yani. <laughs> Neyse arkadaşlarım, e, gördüklerimi size ilettim. Göstere göstere ilettim. Gördünüz siz de. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Teşekkür gönderen arkadaşlarıma destek amaçlı e, videoma gerçekten destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, yarın istediğiniz bir fal varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bireysel olarak gelirseniz ayrıca sevineceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın sevgilerimle.